Arkadaşlar merhaba. Evet, kostüm farklı. Çünkü kayıt B'ye girdim. Arkadaşlar işte şimdi şey yapacağım. Kar vadisi şeyini yapacağım. Yapacağım ya şu işte stickerları göstereceğim. Arkadaşlar burada videolarımız, benim o bir tane labubu şey videom vardı. O gayet yani çok izlendi de işte like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar bir kişi abone olmuş. O da yani sağ olsun. Ben sevindim. Teşekkürler. Arkadaşlar bakın şuradaki şu emot sandığı şunun hemen üstünde şurada. Burada arkadaşlar. Allah Allah. Şunlardan da tam olduğum yere geliyorsunuz. Basıyorsunuz. Çıkmazsa biraz yanına. İşte şuralarda bir yerde. Heh. Tam şuraya gelip şöyle basıyorsunuz. Karın altına gelmemişti. Tam şurada. Şuraya basıyorsunuz sonra çıkıyor da. Ben şimdi bastığım için bir can alayım. Burada durun arkadaşlar. Diğeri çok kolay. Ah, tüh. Çıkmak üzereydim. İşte arkadaşlar şimdi geliyorsunuz. Yani şu emojilerle şey yaptığımız sandık var ya. Ayı oranı şu çit kısmına gelip şöyle şöyle tıklayıp şunu alıyorsunuz. Arkadaşlar hepsini gösterdiğime göre görüşürüz. Bay bay.